Merhaba Pilates severler. Bugün arka bacak ve kalça için çok güzel bir egzersiz serimiz var. Ama bir ön koşulu var. Bu hareketlerden faydalanmak istiyorsanız lütfen hareketin sonlarına geldiğinde hareketi bırakmamaya çalışın. Biliyorum biraz hisleriniz yoğunlaşabilir ama ve lakin eğer ki hareketi bırakmıyorsanız güzel bacaklar ve sıkı kalçalar için doğru yolda gidiyorsunuz, emin olun. Yüzüstü uzanarak egzersizimize başlıyoruz. Eller alnın altında. Ben size anlatabilmek için başımı yukarıya kaldıracağım ama arkadaşlarımdan devam izleyebilirsiniz hareketin doğru versiyonunu. Bacakları mat genişliğinde açıyoruz. Derin bir nefes alacağız. Nefes verirken bacakların her ikisini birlikte yukarıya kaldırıyorum. Nefes alırken aşağıya. Ver nefes. Yukarıya bacaklar. Üst gövde olabildiğince rahat. Nefes aldık aşağıya. Ver nefes. 4 tane ve indik. 3 tane indik. 2 tane yukarı ve indik son kez. Yukarıda kalıyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken bacakları kapat. Nefes al, açtık. Nefes ver, kapat bacakları. Nefes al, açıyoruz. 3 tane daha ve 2 tane kapat. Açtık son kez. Kapalı kalıyor bacaklar. Dizleri büktük, ayak parmak uçları tavana doğru. Dizleri yere bırakmıyorum. Nefes al. Nefes verirken dizler yukarı 5 tane. 4, 3, 2, son. Yukarıda kaldık. Nefes alıyoruz. Nefes verirken bacakları uzat. Ayaklar hiç ayrılmasın. Nefes al. Dizleri büktük. Nefes ver. Uzat. Nefes al, dizleri büktük. 3 tane daha. Nefes ver. Uzat. Nefes al. Son 2. Uzat. Nefes al. Son kez. Uzat. Ve bacaklar yerde. Elleri göğüs kafesinin yanına yerleştirdik. Ve çocuk pozisyonuna doğru kendimizi uzatıyoruz. Derin bir nefes aldık. Kollar bacakların yanında. Nefes verirken sırtı yuvarlayarak yavaşça doğrulup oturuyoruz. Bugünkü egzersizimiz bacak ve kalçalar içindi. Hareketin etkisini biraz daha arttırmak için sayıları biraz daha arttırabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimizde görüşene kadar hoşça kalın.